Yeni doğan bebekler doğumdan sonraki ilk 6 ay sadece anne sütüyle beslenmelidir. Yeni doğan bebekler için anne sütünün yerini tutacak başka hiçbir besin öğesi bulunmamaktadır. Özellikle sarı renkte ve koyu kıvamlı olan kolostrum olarak adlandırılan ilk süt bebeğin bağışıklık sisteminin gelişmesi açısından oldukça önemlidir. Doğumdan sonraki ilk yarım saat içerisinde bebek ve anne açısından herhangi bir problem yoksa bebeğin emzirilmesinde fayda vardır. Bu sayede bebeğin kan şekerinin düşmesine engel olunmakla beraber bebeğin anne ile duygusal iletişimi ve tensel teması sağlanmış olur. Anne sütü ile beslenen yeni doğan bebekler mamaya nispeten daha sık acıkırlar. Yeni doğan bebek her acıktıkça ya da 2-3 saatte bir emzirilmelidir. Bebek elini ağzına götürüyorsa, memeyi arar tarzda emme hareketleri yapıyorsa ya da kucağa alındığı takdirde memeye doğru yöneliyorsa bu acıkmış olabileceği anlamına gelir. Ağlama acıkmanın geç bir bulgusu olduğundan dolayı bebek ağlayıncaya dek beklenmemelidir. Bebeğin beslenme ihtiyacını karşılamak ve anne sütünün artmasını sağlamak için gece emzirmelerine de devam edilmelidir.